Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. yirmi dört Haziran İstanbul yarış programı için e, bir kupon oluşturacağız arkadaşlar. E, zor bir program. Tam bir domaltma programı. Açık ve net yani. Ama köpek balığı çıkar mı? Çıkabilir. Biz bu köpek balığını çıkartamadık bir türlü arkadaşlar da. Ama yaklaştığımızı düşünüyorum. Şimdi neden derseniz grup WhatsApp grubumda inanın çok yaklaştık. Büyük balığa. Bunun için de iyi bir ekip kurduk. İyi çalışıyoruz. Şimdi ben bir gün önceden videoları yapıyorum arkadaşlar. Yalnız siz de biliyorsunuz ki hava şartları pist koşullarından dolayı bazı değişiklikler oluyor. Bu videoya yansımıyor. Ben bunu tekrar videosunu da çekemiyorum. İşim gücüm oluyor. Ama Instagram sayfamdan son dakika kuponumuzu bundan sonra düzenli olarak paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi WhatsApp grubuma iyi bir ekip kurdum. Ee, güzel sonuçlara imza atıyoruz. Ama bunu bir türlü videoya yansıtamamamızın sebebi ben bu videoları bir gün önceden yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü benim gündüz video yapma şansım yok arkadaşlar. Ama size faydalı olsun diye bundan sonra düzenli e, Instagram'dan size paylaşacağım nacizane. Yani faydalı olması adına. Yine ben bir gün önce düşündüğüm, inandığım atlardan size biraz bahsedeyim arkadaşlar. Mesela yarın birinci ayakta, evet, iki üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çim, mesafe bin altı yüze çıkmış. Bu değişik bir sonuca imza attırabilir arkadaşlar. Ee, aman dikkat diyorum, işte son yarışlarına aldanmayın. Ee, kötü olan atlardan biri de bin altı yüz metrede gelip vurabilir arkadaşlar. Bunlardan biri benim dikkatimi çeken, bu koronavirüsünden önce sıkı takip ettiğimiz altı numaralı Duru Kızım arkadaşlar. altı numaralı Duru Kızı'nı ben öneriyorum ilk başta. Tabi yarın bizim kuponda ne çıkacak onu bilmiyorum arkadaşlar. Ben size düşündüğüm, inandığım atları bugün paylaşacağım. Yine burada Saadettin Poyraz'ın bindiği iki numaralı Lejyoner var arkadaşlar. Ekürüsüyle yedi numara Halley. Bu at iyi bir at. İyi bir ekürünün atı. Buradaki atların çoğu iyi bir ekürünün atı arkadaşlar. Şimdi saymakla bitmez. Mesela Aytu Atalay var. Emrah Karamazı var. İşte ekürüler. Yani atlarda Baran Cemiloğlu'nun atları var. Ya bu atlar iyi atlar da e, kötü koşmuşlar sadece. O yüzden dikkatli olmamız gereken bir ayak bu ayak bence yani. Bence burada değişik bir sonuç da çıkabilir. Ee, yine bakıyorum dört numaralı Sugarman. Sugarman dediğim gibi A, A, Aytu Atalay'ın atı arkadaşlar. Tayı. Buna dikkat edebiliriz. Ee, bakıyorum bakıyorum. Bu dokuz numaralı Yunti Meli.
Muhammed Bir Bilgin iyi bir apranti arkadaşlar. Yazılması lazım diye düşünüyorum dokuz numaralı. Benim zorlandığım ayak bu birinci ayak oldu arkadaşlar. Bu birinci ayak tam bir domaltma ayağına benziyor. Bir de ikinci ayak. Ben bu iki ayakta zorlandım. Bu iki ayağı azatla geçebilirseniz işi bitirirsiniz. Köpek balığını sepete koyar. Eve götürürsünüz. Artık yer misiniz, siker misiniz o size kalmış. Burada pek içimden gelmese de bu bir numara Koçovalı da çok dikkatimi çekiyor. Hışman var üstünde. Yani Talip Öztürk'ün atı arkadaşlar. Talip Han'ın sahibinin atı. Kötü at olmaz bu adamın ahırında. Bunu da değerlendirmekte fayda görüyorum. Dediğim gibi zorlandığım bir ayak oldu. Şimdi ikinci ayağa geçiyoruz. Burada da bakın arkadaşlar, inanır mısınız? Şimdi burada iki iki yapan atlar var. Tay, ilk bir, bir, bir defa iki defa koşmuşlar. Burada da değişik bir sonuç çıkabilir. Benim dikkatimi çeken beş numara Onar Bey ile sekiz numaralı Yalvaçan oldu ilk baş. Derece olarak. Derece olarak diğerlerine iyi gözüküyorlar. İkisi e, götüyle kırbaç vuran adam var üzerinde Gökhan Kocakaya, Onar Bey'de. Yalvaçan'da da Müslüm Çelik, iki kaliteli jokey. Bu iki atı ön plana çıkarıyor. Burada benim bir de dikkatimi çeken bir at var. dokuz numaralı Hasibe Kız. Bu da Kazbert temsilcisi bildiğim kadarıyla. Pardon, Bilgin. Aslında çimde daha iyi gider Hasibe Kız da. Belli olmaz arkadaşlar. Muzaffer Can'ın tayı değerlendirilebilir. Normalde Hasibe Kız bana göre çimci. Benim değerlendirmem. Ama belli olmaz. İlk yarışında üçüncü koşmuş. Derecesi de iyi. Ee, yine burada baktığımızda burada değişik, yani burada her atın geliri var bana göre. Bana göre her atın geliri var da. Bir de burada bu üç numaralı Hasan bomba yapabilir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. üç numaralı Hasan. üç numaralı Hasan. Dediğim gibi zor bir ayak bu da. Bu iki ayakta ben çok zor. Bu iki ayakta var ya, ya para yapacak ya para yapacak gibi geliyor bana. Bu Yaşarcık yavrusu var. altı numaralı Saygıner. Saadettin Poyraz formda arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu ayaklarda zorlandım arkadaşlar. Yani bu at, bu ayakta ben şu at gelmez diyemem. Gelebilir. Ama dikkat edin dediğim atlar bunlar ilk başta. sekiz numara Yalvaçan, dokuz numaralı Hasibe Kız, beş numara Onar Bey. Bakın beş numara Onar Bey ile sekiz numara Yalvaçan'ın dereceleri birbirine çok yakın. Yani bu iki atla da geçilebilir ama dediğim gibi tay yarışı abi, belli olmaz yani. Bir sokmaç ayağı olabilir bu ayak. Dikkat etmek lazım.
Evet. iki bin yüz metre çim üçüncü aya geçtik. Ya burada bizim Deli Ceyhan abi var biliyorsunuz, bomba. Ceyhan Bomba WhatsApp grubundan. Yani adam tam bir deli yani, psikopat. Dün Instagram'dan attım adamın tekini. Bu sayesinde bayağı bir arkadaşımız altılıyı yakaladı. Tek, Tek for Tevfik sayesinde. İşte dediğim gibi video yapamıyorum her zaman arkadaşlar. Ama Instagram'da bazen paylaşıyoruz güvendiğimiz inandığımız atları. E, vuran vuruyor. Biz hala tam vuramadık da. Gerçi grubum ufak bir şey, o grubum iyi köpek balığı yakaladı. Ha, bizim bir katkımız olmadı. Kendi başına yakaladı Hasan abimiz de. E, o ayrı bir konu da. Şimdi baktığımız zaman bu Deli Ceyhan abi burada Hafocan tek diyor. Hafocan tek diyor. Benim bahsetmemdeki sebep de şu. Hafocan startta kalıyor arkadaşlar. Startta kalıyor. İyi bir sprinti var. Mesafe uzun. iki bin yüz çim. Kingsman de hani startta kalıyordu. bin dört yüzde bin iki yüzde tamam, Kingsman'la Hafocan'ı kıyaslamak ayrı bir konu da. Koşu stilleri birbirine çok benziyor. Şimdi bu Hafocan'a mesafe uzadıkça bunun işine yarayabilir. Bu bizim Deli Ceyhan abi de bunu bulmuş bir yerden. Tek dedi, benim aklıma girdi. Ben bu Hafocan'ı önde tutuyorum arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Burada yine bizim WhatsApp grubunda çok tutulan bir at var. üç numara Kereme ile. üç numara Kereme ile. Çimci arkadaşlar. Kereme ile Çimci. Çimde de koşar. Orijini çime müsait. Scarface, Scarface yavrusu. Tam bir çim atı aslında. Müslüm Çelik de binmiş. Kendi atları zannedersem. Ee, öyle biliyorum ben. Olabilir arkadaşlar. E, zıp zıp var burada. iki numara Bozdağ Bey. iki numara Bozdağ Bey. Zıp zıp. Değerlendirilebilir. O da çimci yavrusu. E, bu bir numarayı da yazalım bari. Bir numarayı da yazalım. Şimdi bu ilk üç ayağı böyle e, şey geçeceğiz biraz. Kusura bakmayın. Çünkü ilk üç ayak hakikaten tam beşli ve dörtlü ganyana yöneltilme adına mı böyle yapılıyor bilmiyorum ama bence öyle, ondan böyle yapıyor. İlk üç ayak sanki bana biraz zor geldi. Biraz zor geldi. İşte öncelik verdiğimiz atlara ufak oynayanlar onlara şans verir. Ben bu Preveze koşusunda arkadaşlar A üç bin altı yüz çim. Ben burada yedi numaralı Zabun'u, ya bizi Karataş mahvetti, bitirdi ya. Vallahi bitirdi de biz bu Karataş da hep bizim takip ettiğimiz, inandığımız güçlü atlara biniyor. Ben de nasıl yapacağız bilmiyorum. Ya bunu hiç yazmayacağız. Paranın amına koyacağız. Bilmiyorum, çözemedim yani. Bu Zabun benim takip atım. Son yarışında yani neredeyse Alihan'a şey yapıyordu. Şimdi burada baktığımız zaman Alihan'a gücü yetecek at var mı? Bana göre yok. O yüzden ben yedi numaralı Zabun'u tek atacağım yine Karataş'a rağmen.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. yedi numaralı Zabun'u tek atacağım. Bizim Deli Ceyhan abi de bunu tek tutuyor zaten. Evet. Siz de arkadaşlar inandığınız, güvendiğiniz at olursa yorumlara yazın. Biz de sizin gibi e, müş-, müşterek bahiste bulunuyoruz. At saklamanın bir anlamı yok. Yani inandığınız, güvendiğiniz atları yazabilirsiniz. Geçen Yüksel Üstel abim bize yorumlarda destek oldu. Bakın o yorumlar sayesinde birkaç kişi beşli bildi, altılı bildi. Güzel de paralar aldılar. Bana Instagram'dan yazdılar. Yani ne olur ki yani il-, siz de tutturun, başkaları da tuttursun. Evet. Yedinci koşuya geçiyorum arkadaşlar. Burada da ben burayı iki atla geçeceğim. Çünkü dediğim gibi ilk üç ayak ben çok zorlandım arkadaşlar. Burada bir numaralı Impulsive Özgür Gönültaş bu işi bitirebilecek mi? Tek korkum o. Bir numara Impul-, Impulsive ama Özgür Gönültaş yarışa büyük bir ihtimalle tempoyu önde verecek abi. Yani kaçacak. Bunu kovalayacak atlar da var burada. Azman Toru falan da bunun peşine takılır. Yarış süre-, süratlenirse belki zıp zıp jokey götüyle bu işi bitirebilir altmış üç kiloyla. Olur mu olur ya, belli mi olur? altmış üç kilo ama biraz işi zor. Vallahi ben atlardan şans vermeyeceğim ya. Atlardan şans vermeyeceğim. Makam boyu yazacağım. iki numaralı makam boyu yazacağım ya. Kilo, kilo dengeleri işi değiştirebilir ama. Söyleyeyim. Evet. Ve son koşuda da yine arkadaşlar benim iki ata ben bende iki at çıktı arkadaşlar. Yani çünkü kuponumu ufaltma adına yine son halini size Instagram'dan atacağım arkadaşlar. Burada da ben yine takip ettiğim bir numaralı Bavikal Nevzo var. Bir numaralı Bavikal Nevzo ve tam bir çimci olan ve çime artık çıkacak olan iki numaralı Defnecim var arkadaşlar. Defnecim tam bir çimci arkadaşlar. Ben bu Defnecim tek de atılabilir. Ben size söyleyeyim. Ya alttakiler eşek gibi gözüküyor da tabi belli olmaz. Sarı duz marı duz da var da ben kuponumun bütçesinden dolayı e, bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Siz de yorumlara inandığınız, güvendiğiniz atları yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.